Videoya geçmeden önce minik bir hatırlatma, bilgilendirme yapmak istiyorum. Videoda bazı yerler e, dikey olarak göreceksiniz. Lakin ben o videoyu çekerken zaten yatay olarak çekmiştim. Niye böyle oldu hiçbir fikrim yok ama umarım yine de zevkle izlersiniz. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet, şimdi e, bunu annemler yazlıktan gönderdi. E, komşumuzun e, bahçesindeki mandalina ağacından taze taze mandalina geldi. Şimdi onu açalım hemen beraber. Evet, bizim e, evin kargocu denetçi başı da Maya'mız. Değil mi anneciğim? Hadi gel. Beraber açalım. Allah Allah. Benden önce bu arada teftiş etti kendisi. Açmadan önce. Değil mi kızım? Hı. Oo, of, mis gibi mandalina kokuyor. Size hemen göstermem gerekiyor bu kısmı. Annemler de demişti yeşil yeşil olmuştu, sana gelene kadar belki sararır diye. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Ay çok güzel. Ay şuna bak. Güzelliğe bakın. Resmen yapay şeyler olur ya, onun gibi değil mi anneciğim? Aman da çok güzelsin beyazım. Çok güzel. Hemen şimdi bir iki tane yiyelim. Tadı da çok güzeldir çünkü mis gibi kokuyor. Keşke bu kokuyu hissedebilseniz. Hemen ben bir iki tane yiyeyim. <laughs> Sen de mi yiyeceksin? Sen de mi yiyeceksin? Oh!
Mandalinaları yerleştirdik ve bir tane yedim, gerçekten çok güzeldi. Şimdi hemen bir ayımın kahvesi içelim. Bugün evde temizlik yapmayacağım. Dün temizlik yaptım, zaten ev temiz. Ee, geçen hafta şey yaptık, e, dolapları, evdeki mutfak haricindeki bütün dolapları eşimle düzenledik. İşte hani e, hatta verecek kıyafetler çıktı, hatırlarsanız geçen miydi? Kaç? iki üç vlog öncesinde galiba kumbara, giysi kumbarasına hani kıyafetlerimi bırakacağımı söylemiştim ama kaldırıldığını hani sitenin içinde gezdikten sonra söylemiştim. Bizim e, Facebook'ta sitenin grubu var, hemen oraya yazdım. Giysi kumbarası var mı? Bizim sitede en son vardı, kaldırıldı mı vesaire diye. Sonra bir tane de birisi şey, bir, bir bloğun önünde var dedi ama dedi geçenlerde o giysi kumbaralarının kilidini açmaya çalışmışlar. Sanırım anladığım kadarıyla oradan alıp yani hırsızlık yapıyorlar. Ee, o yüzden <clears throat> bir sonraki, bir sonraki yorumda muhtarımız yazmış. Hani muhtarlar getirebilirsin kıyafetleri. Hani e, biz zaten şey yaparız, hani yardıma ihtiyacı olan muhtaç insanlara işte veririz gibilerinden. Bugün değil, belki yarın onu yapabilirim. O kafamda çünkü totalde üç dört tane falan poşet çıkardık. Bayağı dolu dolu. Onları vereceğiz. Ee, işte pantolonundan tişörtüne, gömleğine, ayakkabısına kadar her şey var içerisinde. Ee, kullanmıyoruz. En azından ihtiyacı olan birine gitsin dedik.
Afiyet olsun. Buradaki ko-, oturma koltuklarımın alt tarafları baza arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Onların içini biraz düzenleyeceğim. Çünkü mesela şunun içinin yani yüzde yetmişi poşetlerden oluşuyor ve dağınık poşetlerden. Dolayısıyla onu birazcık düzenleyip hani orada da bir yer açmak istiyorum ki hani bunlar gerçekten bayağı bir şey alıyor bu arada. Yani bayağı evin pisliğini, kirini, fazlalığını buraya atıyorum. Dolayısıyla biraz daha yer açılsın diye şunu beraber düzenleriz. Sonrasında da kirlileri çamaşıra atarız muhtemelen. Onlar yıkanırken bu işi hallederiz beraber. Size bahsettiğim dağınıklık şu. Bakın. Görüyor musunuz? Yani şuraya düzelttikten sonra halledilecek ama bunu da kapamam lazım. Önce bütün poşetleri çıkartıp düzenleyip o şekilde koyacağım. Çünkü bunu açık bırakamıyorum maalesef. O yüzden şimdi poşetleri çıkarmakla başlayalım. Önce bunu halledelim. Burası, bu taraf zaten düzenli. Burada hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Bir şurayı halledersek süper olacak. Önce poşetleri çıkarmakla başlayalım.
Şimdi şu tarzları önce bir ayıralım. Ee, bir de şu tarz olanları. Hepsini ayıralım. Normal poşette bu şekilde olanları. Şunlar şurada dursun. Bu arada ne kadar çok getirden şeyimiz varmış değil mi anneciğim? Direkt getirleri ayrı bir yere toplayayım bence.
Bakın ne kadar fark ediyor değil mi? Şöyle. Burası bayağı alan geniş bu arada. Böylesine yerleştirdim. Bayağı bir şey alır burası. Peki bu çamaşırı ne yapalım? Yıkayalım mı? Seni de yıkayalım mı? Bugün resmen, bir dakika, biraz yamuksunuz galiba. Aynen, tamam. Bugün resmen kargo günü oldu. Bir de Trendyol'dan e, bir şey almıştık. Bu kapıların altıyla yer arasında boşluk oluyor ya. E, koku, hava, işte hava akımı oluyor bazen, kapılar çarpıyor falan. O olmamasının adına e, bir sünger gibi bir şey aldık. Onu beraber açalım, takalım, deneyelim bakalım nasıl. İki tane aldık. Bir Uğur'un giyinme odasına, bir de küçük odaya. Şöyle iki tane aldık dediğim gibi. Şu şekilde düşünün. Şu kapının şöyle boşluğu, bunlar da sağlı sollu tutacak. Şimdi bir şu bir şu deneyelim hemen bir tanesini bu odaya. Bu şekilde. Şöyle bakın. Görüyor musunuz? Burada yatağı var. Böyle itiyorsunuz. Şöyle şu şekilde. Çat diye de kapanıyor zaten. Bunun kullanımını yapalım. Ee, biraz bir hafta falan. Ee, sonrasında durum güncellemesini yaparım. Bugünlük benden bu kadar. Çamaşırlar bitince sadece onları asacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.